Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, videolu yemek tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle güzel kurabiye tarifim var ki yiyenleri hayran bırakan bir lezzet. Fındık kurabiye yapacağız bugün sizlerle. Lezzetine doyamayacaksınız. Kıyır kıyır, lezzeti şahane, gerçekten muhteşem oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir yoğurma kabıma oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir paket margarinimi ekliyorum ve üzerine bir su bardağı çekilmiş fındık ekliyorum ve ezmeye başlıyorum. İçerisine şeker kullanmıyoruz. Dışında pudra şekeriyle tatlandıracağız. Hem oldukça az malzemeli ve hemen yapabileceğiniz kıyır kıyır bir kurabiye. İçerisine fındığınız yoksa ceviz de kullanabilirsiniz. Şimdi elimle güzelce yoğurmaya başlıyorum. Margarin iyice ezilene kadar yoğuruyorum. Üzerine 3 su bardağı un kullanıyorum. Yavaş yavaş ekleyin çünkü her marka değişiklik gösterebiliyor. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum ve güzel yumuşak bir kıvam alana kadar hamurumu yoğuruyorum. Un gerekirse ilave yapabilirsiniz. Ben tam 3 su bardağı un kullandım. 200 milimliktir kullandığım bardak ölçüsü. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı aynı bu şekilde olacak. Yumuşak, ele yapışmayan kıvamı da bu şekilde olacak. Güzel misket büyüklüğünde küçük küçük yapıyoruz. Çünkü kabartma tozu olduğu için fazla büyük yapmak istemiyorum. Minik minik tam lokmalık kurabiyeler yapacağız. Gördüğünüz gibi tam bir tepsi çıktı. Hatta bir parçasını da ayırdım. Buzdolabı poşetine koydum ve daha sonra yapmak için buzluğa kaldırdım. Daha sonradan da hamurunuzu bu şekilde yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 15-20 dakika pişiriyorum. Piştikten sonra iki tabağıma da yarımşar su bardağı pudra şekeri ekledim ve 2-3 kaşık da kakao ekledim bir tabağıma. Diğerine de bir tatlı kaşığı tarçın ekledim ve karıştırdım. Bir kısmını kakaolu pudra şekerime buluyorum. Bir kısmını da karıştırmış olduğum tarçın ve pudra şekerine bulayacağım. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şekilde şeker yok. Tamamen şeker tadını pudra şekerinden alacak. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Çok lezzetli oluyor. Böyle sallayarak her yerine eşit bir şekilde bulayabilirsiniz. Kakao ve pudra şekeri ayrı bir lezzet veriyor. Pudra şekeriyle tarçın da ayrı bir lezzet veriyor. İsterseniz sadece pudra şekeriyle de bulayabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ama kakaolu da çok yakışıyor. Şimdi bir kısmını da tarçınlı pudra şekerime buluyorum. Böyle salladığınız zaman çabuk çabuk olacaktır. Çok fazla büyük yapmamamın sebebi direkt tek lokmalık ve içindeki fındık tadını daha iyi almak için gerçekten minik minik daha güzel oluyor. Tavsiye ederim minik yapmanızı.
Buladıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Ve bu kurabiyeyi aylarca saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bayatlamıyor. Güzel kapaklı saklama kabına, kavanozlara koyarsanız aylarca saklayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli. İçinde şimdi size göstereyim. Muhteşem oluyor gerçekten. O fındığın verdiği lezzet muazzam bir lezzet. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi de aylarca da saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bayatlamayacaktır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Videolu yemek tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.